Merhaba İkizler Burcu. Bugün sizin için yirmi sekiz Eylül dört Ekim arası haftalık tarot açılımını yapacağım. Evet, hemen kartları çekerek başlayalım. Evet, haftalık enerjilerde yirmi sekiz Eylül dört Ekim arasındaki zaman aralığında bir çatışmaya ara veriyorsunuz sanki siz, ya da bir çatışmayı artık geride bırakmaya karar veriyorsunuz, ya da bir nefes aldığınız bir yerdesiniz yani bu kavga, bu çatışmaya dair ve arkasından da gelen çok büyük dönüşümler, tamamlanmalar söz konusu olacağını düşünüyorum ben. Çünkü değnek beşlisi biraz kıskançlıktır, rekabettir, kavgadır, çatışmadır. E tabii bu mesela hani aile içerisinde olabilir, iş alanında olabilir. Fakat içten içe tabii yani kendi içimizde de o kavgayı e, sürdürmektir sürekli olarak ve sanki yakın geçmişte en azından bir kavga, çatışma enerjileri hakimdiyse yirmi sekiz Eylül dört Ekim arasındaki zaman aralığında artık biraz daha bir durup şöyle nefeslendiğiniz, çünkü yıprandığınızı hissettiğiniz bir hafta olacak bence, ya da yıprandığınızın farkına varacağınız bir hafta olacak. Yani bu çatışma, bu kavga her neyse burada sürekli devam etmiş olan yakın geçmişte, siz oradan bir geri çekilip şöyle bir durum kontrolü yapacağınız, bir self check dediğimiz, yani kendi kendinizi bir dinlendirmek için geri çekileceğiniz bir evreye geçeceğinizi düşünüyorum. Şimdi enteresan bir şekilde para ası geldi değnek beşlisinin açılımına. Şimdi burada dedim ya, bir kavga, bir çatışma, bir kıskançlık, bir rekabet durumu mevzu bahis ise bir konuyla ya da bir kişiyle olan konumlanışınızda, bir yandan da bunun altında bir potansiyel olan da bir durum var. Yani para ası gibi bir de bir açılım kartı geldi. Demek ki konu her neyse belki bu yeni başlangıcı yapabilmek, bu ilerlemeyi gösterebilmek, yeni bir gerçekliği doğurabilmek için bir mücadele içinde olmuş olabilirsiniz yakın geçmişte. Yani bir şey, yeni bir başlangıç için çok ciddi bir mücadele vermek durumunda bırakılmış olabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Şimdi değnek dokuzlusunun açılımına da kılıç beşlisi geldi. Yani burada artık şöyle bir şey vardır kılıç beşlisinde. Bir kazanan bir de kaybeden vardır. Yani siz biraz daha böyle artık kazanmak için artık strateji yaptığınız bence ve bir durduğunuz, kılıçlarınızı kuşandığınız, dinlendiğiniz bir evreye geçiyorsunuz yirmi sekiz Eylül dört Ekim arasındaki zaman aralığında. Çünkü dediğim gibi yani bir başlangıcın eşiğindesiniz ve bunun için mücadele veriyorsunuz. Bir kavga, bir çatışma.
Ve böyle hani bitmeyen bir mücadele var gibi burada ve siz buradan artık geri çekilip biraz daha şöyle bir resetlenme, bir dinlenme, bir nefeslenme anına geçip o arada artık hani böyle kılıçlarınızı kuşanacağınız bence ve birilerini yenilgiye uğratacağınız bir evre bu. Yani belki bir sizin durup dinlenmeniz ve geri çekilmeniz karşı tarafın beklemediği bir hamle olabilir ve ne derler böyle zırhlarını düşürebilir yani, öyle söyleyeyim. Ya bence sizin hayatınızda sevgili ikizler yeni duygusal başlangıçlar var. E, duygusal tatminler var. Yeni bir hikayeye, yeni bir dünyaya e, giriş yapıyor gibisiniz. Ve burada duygular çok hakim. Çok duygulardan çalıştığınız bir e, yeni dünya oluşuyor sanki burada. Yakın geçmişte ne kadar kavga, mücadele, e, kazanan, kaybeden, yani bir savaş durumu varken siz daha duygusal bir e, kozmosa neredeyse geçiyorsunuz. Yani bir dünyadan çıkıp başka bir dünyaya giriyorsunuz gibi bir izlenim bıraktı bana burada dünya kartının açılımına Kupa Kraliçesi'nin gelmesi açıkçası. Ve yani duygularınızı da doğru yönetebildiğiniz, duygularınızı hissettiğiniz, duygularınızı doğru şekilde dış dünyaya aktarıp dolaşıma sokup yaratıcı bir şekilde, pratik bir şekilde kullanabildiğiniz bir yeni bir, dediğim gibi kozmik bir pozisyon alıyorsunuz sanki. Yani o yeni bir kozmosa dair kendi içinizde belki yeni bir, artık diyorum ya, bir dünyadan başka bir dünyaya geçiş ve orada da daha duygusal bir konumlanış. Kavgadan, çatışmadan çalışan değil de daha barışçıl, daha sevgi dolu, daha hislerin yüksek olduğu bir yerden çalıştığınız bir dünya gibi görünüyor. Şimdi burada bazı riskler söz konusu olabilir. Risk almanız gerekebilir. Eğitim destesi, yani Satürn destesinden gelen bir kart bu. Birinci kart iradeyi gösteriyor arkadaşlar. Yani Koç burcunu temsil eden bir kart. E, tabii burada keza direkt bir Koç burcuyla da bir iletişim söz konusu olabilir. Fakat benim şahsi fikrim bu çatışmadan çıkmak için e, ya siz tam böyle sanki yirmi sekiz Eylül dört Ekim arası işte o savaş anı gibi hissediyorum ben. Ama böyle sessiz, soğuk bir savaş sanki. <laughs> Yani bu nasıl mümkün olabilir tam emin değilim. Ama siz böyle savaşmayarak, geri çekerek, çekilerek, böyle diyorum ya, bir nefeslenerek, o nefeslendiğiniz anda, dinlendiğiniz ve artık hani aksiyondan geri çekildiğiniz anda bir savaş veriyor gibisiniz. Yani savaşmadan savaşıyor. Bir soğuk savaş diyorum ya, bir soğuk savaşa çok böyle ateşli bir savaştan, böyle hani laf ataş atışlarının olduğu, bir çatışmanın olduğu bir dünyadan artık böyle mücadeleyi bırakıp içten içe başka tarz farkındalığınızı kuvvetlendirerek Bir artık aksiyon aldığınız bir geri çekiliş bu. Bir nefeslenme süreci sanki. Ve arkasından gelen yeni bir dünya, baş, yeni tamamlanan bir hikaye ve yeniden başlayan başka bir, yani diyorum ya, başlayan başka bir dünya olay örgüsü sanki adeta. Ama burada dediğim gibi risk almanız gerekiyor gibi görünüyor. İrade göstermeniz gerekiyor gibi. Yani burada size bir anahtar veriliyor bence. Ama işte o kapılara gitmeniz gerekebilir o anahtarla. O kapıları aramanız gerekebilir diye düşünüyorum. Şimdi bir de fare kartı geldi arkadaşlar. Detaylarda kaybolmamanız gerekiyor. Bazen ikizler burcu çok analitik olduğunuz için, çok beyin burcu olduğunuz için konuşmayı seviyorsunuz. Yani ağzınız iyi laf yapıyor hakikaten. Merkür yönetiyor sizi de. Yani kendinizi anlatmayı, olayları çözümlemeyi seviyorsunuz. Ama bazen o ufak labirentlerde kaybolabilirsiniz. Yani zihninizin dehlizlerinde kaybolmayın arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Artık burada daha stratejik ve enerjinizi, zihin enerjinizi de doğru kullandığınız, yani bence daha çok zihin enerjisinden <clears throat> o yüzden çıkıp biraz daha duyguları kullandığınız bir e, dünyaya geçiş yapıyor gibisiniz ki bu çok gerekli görünüyor. Çünkü çok zihin, mental, analitik e, mantık düzleminde kaldığınızda bence yolunuzu kaybediyor. Ufak meselelerin içinde kayboluyor. Ya da o ufak çatışmaların, ufak işte ego dalaşlarının arasında büyük resmi kaybediyor. Asıl olması gereken, gerçekleşmesi gerekenin gerçekleşmesine mani oluyor olabilirsiniz. Burada irade göstermeniz gerekiyor. Büyük resme bakabilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi yani bir farelerde diyorum ya, hani çok böyle vardır ya, böyle mini mini bir o tarafa gider, bir bu tarafa gider, hızlı hızlı koklar eder vesaire ama yani asıl amacı hayatta kalmaktır. Değil mi yani? Hani o evlerin, o binaların dehlizlerinin içinde kaybolmaktan ziyade büyük resme e, gitmek gerekiyor. Büyük resme odaklanmak gerekiyor. Yani burada sizin için faydalı olacak şey şu olabilir. Biraz daha böyle e, proje, bir yeni bir projeye başlamak. Böyle ufak adımlarla ve e, ufak adımlarla da işte hani baby steps dediğimiz e, yani yavaş yavaş bir kaplumbağa hızıyla bir şeyleri artık hani büyük resme odaklanarak çalışmak sizin için hayırlı olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani küçük o ego dalaşlarında, kavgalarda, ya oralara çekilmeyin, öyle söyleyeyim. Yakın geçmişte çekilmiş olabilirsiniz oralara. Haklı çıkmaya çalışmış olabilirsiniz. Bence hiç gerek yok. Şu an sizin için bence yeni bir kapı aralanıyor hayatınızda. Yeni bir dünyaya geçiş yapıyor gibisiniz. Çok detaylarda kaybolmayın. Ufak resimde kaybolmayın. Böyle çok nervous dediğimiz böyle çok hani Sinir sisteminizi çok regüle edemediğiniz bir hafta olabilir tabii burada. Çok fazla hani dediğim gibi yorgun ve bitap düşmüş ve bunun içinde bir artık savaştan bir geri çekilip bir nefeslendiğiniz bir noktadaysanız yani kendinizi yok yere lüzumsuz detaylarla boğmayın. Çözüm odaklı olun, organize olun, kaynaklarınızı doğru kullanın, hazırlıklı gidin, önleminizi alın ve artık hani önünüzde yeni daha anlamlı bir dünya, bir proje var. E, duygularınızı oraya aktarın. Yani kafa enerjinizi artık biraz minimize edip beden enerjinize odaklanmaya çalışın. Yani yeş- yeni bir yaşam felsefesi, yeni bir dünya görüşü ve tabii ki buna bağlı olarak da fiziksel dünyanın dönüşümü söz konusu gibi geldi bana. İrade göstermeniz gerekiyor kısaca. Onu söylemek istiyorum tekrardan. Risk bence sizin için burada bu. Yani ikizler için tabii hani mantıktan çalışan karakterler olduğunuz için siz tabii tutkuları, duyguları da kuvvetli insanlarsınız ama çok bazen o kafada kurup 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 kendinizi aşağı çekebiliyorsunuz. Onu yapmayın. Daha aksiyon odaklı olun derim ve yani bu aksiyonları da daha duygusal yerlerden alın derim yani ve o yüzden hani kurup kurup da küçük resimlerde kaybolmayın. Makroya bakın. Yani onu demek istiyorum. Evet sevgili İkizler Burcu, şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.